Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ve bu bölümde bir tane köylü evi yapacağız şuraya. Açtım ben burayı kendim. O zaman yavaş baş, yavaştan başlayalım. Ama gece oluyor. Yatağım var mı yanımda? Var. Tamam. <clears throat> Hemen yatıyorum arkadaşlar ve sabah devam ediyorum. Uyandım. Yatağı alayım. Kontrol edeceğim. Tamam, güzel. Doğru gidiyorum. Arkadaşlar bu arada hemen bu bölümde de bitiremezsem ben kendim yapacağım, size göstereceğim bir sonraki bölümde. Hop hop hop. Şöyle. Seri seri yaptım ve şimdi bu kısımlar bitti arkadaşlar. Şuraya full ben tahta yapacağım. Büyük orman kasasından kullanacağım. Orta. Şurası oldu. Burası ortası. Arkadaşlar hemen şu kısımları da yapalım. <clears throat> Hop. Hoppa. Güzel. Böyle cam alalım. Güzel. Arkadaşlar bu arada ilk bölümünü izlediyseniz yorumlar kısmında izledim yazın. Öğrenmem için. Aa. Umarım yetişir. Şöyle. Şuraya da büyük cam yaptık mı? Tamam. <clears throat> Bu arada arkadaşlar şimdi biz burayı tamamladıktan sonra birazcık bu evle uğraşacağız. Yani işlerimiz bu evde olacak. Bu arada arkadaşlar serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Ama yetmedi. Hop. Keçiler selam. Ben bunları da getirdim arkadaşlar buraya. Çatının yarısını tamamladıktan sonra bir iki dakika falan birlikte balık tutalım. Ondan sonra büyük bir ihtimal videoyu bitirdim ben. Haberiniz olsun. Neredeydi benim tahtalarım? Güzel. Burada bayağı var. Şimdi şu altmış dörtlüyü alalım. Hatta şunları da birazcık çevirelim. Doğru aldım değil mi? Yok, yanlış. Şimdi atlayabilirim. Hop.
Keçilerimiz zıplıyor. Atlar gelmiş buraya, bir de spawnlandılar galiba. Evet. Yarım kaldı, şunu söyledim. Al. Arkadaşlar yalnız ben bu evi daha kendim tamamlayayım. Çünkü çok uzun sürecek burayı tamamlamam benim. Şimdi o zaman dediğim gibi şuradaki oltamız ile birazcık şuradaki açık deniz, denizlerimizde balık yakalamayı deneyelim. Hop attım. Hadi güzel bir şey gelsin. Telimde gel olacak. Alabilirim. Bir şey bekliyoruz. Geldi. Neden hiçbir şey yakalam yakalayamıyorum? Şuraya gideceğim. Orada tutmayı deneyeyim. Mesela buraya atacağım. Balık geldi. Evet, yakaladı, tamam. Ne gelmiş? Çiğ somon balığı yakaladım.
Yok, yine yakalayamadım. Neyse arkadaşlar, bu, bu bölümün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bay bay.